Merhaba saygıdeğer yatırımcılarımız, BalansFX'ten Fatih Toprak ben. Bugün sizlerle beraber günlük bülteni inceleyeceğiz. Piyasalar bugün hangi gündem maddelerine dikkat edecek? Haftanın son işlem gününde ABD'den Chicago Satın Alma Müdürleri Endeksi ve Michigan Tüketici Hissiyat verileri yer almaktadır. İlgili haberler ne kadar önemli ekonomik takvim verisi olsa da finansal varlıklar üzerinde agresif bir fiyatlanma oluşturmayacaktır. Bugün haber akışlarını incelediğimizde Euro dolar ve gold paritesinde fiyatlanma davranışı diğer varlıklara göre biraz daha fazla dikkate alınabilir. Euro dolar günlük analiz. Euro dolar günlük analizimizi incelediğimizde indikatörün alt noktası olan 1,2080 ve 1,2110'un üzerinde kaldığı sürece kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak 1,2185'in geçilmesi durumunda ise 1,2220 ve 1,2272 seviyelerine kadar da yükseliş izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise 1,2080 ve 1,2110'un altında 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile 1,2050 ve 1,20 seviyelerine kadar da düşüşler izleyebiliriz. Dolar Türk Lirası günlük analiz. Dolar Türk Lirası günlük analizimizi incelediğimizde 7,2480'in üzerinde kaldığı sürece kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak 7.45'in geçilmesi durumunda ise 7.47.50 ve 7.50 seviyelerine kadar da yükseliş izleyebiliriz. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise 7,2480'in altında 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile 7,22 ve 7,19 seviyelerine kadar da satış baskısı oluşabilir. Gold günlük analiz. Gold günlük analizimizi incelediğimizde 1816 ve 1830'un altında kaldığı sürece kısa vadeli bir negatif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de yükselişler satış fırsatıdır. Ek olarak 1764'ün kırılması durumunda ise 1755 ve 1748 seviyelerine kadar da düşüşler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise 1816'nın üzerinde ve 1830'un üzerinde 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile 1839 ve 1849 seviyelerine kadar da yükseliş gözlemleyebiliriz. Ham petrol günlük analiz. Ham petrol günlük analizimizi incelediğimizde 62.25'in üzerinde kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak 63.80'in geçilmesi durumunda 64.50 ve 65.25 dolar seviyelerine kadar da yükseliş izleyebiliriz. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise 62.25'in altında 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile 61.30 ve 61.05 seviyelerine kadar da satış baskısı oluşabilir.
Ancak bu tür bir düşüş olsa bile 120 periyotluk üstel ortalama ile 58.60 ve 59.30'un üstünde pozitif beklenti devam etmektedir. DAX 30 endeksi günlük analiz. DAX 30 endeksi günlük analizimizi incelediğimizde tekrar negatif kanal içerisine girdi diyebiliriz. 13.910'un altında kısa vadeli bir negatif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de yükselişler satış fırsatıdır. Ek olarak kanal alt noktası olan 13.650'nin geçilmesi durumunda ise 13.560 ve 13.470 seviyelerine kadar da düşüşler gözlemleyebiliriz. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise 13.910'un üzerinde 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile 13.975 ve 14.035 seviyelerine kadar da alış baskısı oluşabilir. Nasdaq 100 endeksi günlük analiz. Nasdaq 100 endeksi günlük analizimizi incelediğimizde 233 periyotluk üstel hareketin altına tekrardan sarktı. 13.280'in altında kaldığı sürece kısa vadeli bir negatif beklenti devam etmektedir. Bu sebeple de yükselişler satış fırsatıdır. Ek olarak 12.615'in kırılması durumunda ise 12.470 ve 12.345 seviyelerine kadar da satış baskısı oluşabilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise 13.280 üzerinde 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile 13.405 ve 13.510 seviyelerine kadar da yükselişler izleyebiliriz. Ben Fatih Toprak. Fırsatlardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Siz de açıklama kısmından web sitemize gidebilir, BalansFX'in avantajlı dünyalarından yararlanabilirsiniz. İyi günler diliyorum.